Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock sizlerin adasında konuk oluyorum. İlk bölümüyle karşınızdayım. Bu seri mobil uygulamama özeldi. Geçen birinci sezon Skyblock çekerken yaklaşık 10 veya 12 arkadaşın adasına konuk olup video çekmiştim. Bundan sonra bu seri YouTube kanalında devam edecek ama sizlerin like'ı fazla gelirse devam edecek. Değişik değişik adalara konuk olacağız. Bugün Yusuf'un adasındayız. Yusuf'un bir de ortağı var ama o şu an bizi duymuyor ama Yusuf duyuyor. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur abi.
Ne haber Yusuf, iyi misin?
İyiyim Uğur abi, sen nasılsın?
Ben deyim, kaçma dur. <laughs> Gençler şu anda Yusuf'un adasının en üst katındayız. Sırayla adayı gezeceğiz. Sizler bu seriye nasıl konuk olacağınızı merak ediyorsanız çok yakında başvuru formlarını açacağım. Ama onu açana kadar şimdilik eski bana başvuranlardan listem vardı. Onlardan devam edeceğim arkadaşlar. Eskiden Twitter'dan alıyordum başvuruları. Yusuf da zamanında bana Twitter'dan ekran görüntüsünü atmıştı adasının. Değil mi Yusuf?
Evet. Resim atmıştım bu caminin resmini falan.
Aynen, ama biz yaklaşık 4-5 ay sonra görüşme fırsatımız oldu galiba. Atarlanmıştı bana. Ondan sonra görüşmüştük. Şimdi ada ilk önce ben bir kendi yorum yapayım.
Evet.
Gördüğüm en ilginç ada. Çünkü boyutları çok güzel yapmış. Geçen sezona göre. Geçen sezon hep sistem görüyordum adalarda. Bu ada biraz farklı arkadaşlar. Şöyle uçakla göstereyim. Hele şöyle piksel artlar böyle bayağı bir güzel yapılmış. Bu 3 boyutluları da yine piksel art diyor muyuz? Ne diyoruz bunlara?
Onlara. Yine pixel art denir ya, bilmiyorum ben de.
Yani bence de öyle denir. Çok yaratıcı olmuş. Bunu bir yerden mi baktınız yoksa kendiniz mi yaptınız? Doğru söyle.
Bunu ben de yapmadım. Ada ortağım yaptığı için ben de bilemiyorum.
Ha, o zaman Ahmet'i zamanında sorarız. Tamam neyse, şimdi gel caminin içini böyle gezelim. Şuradan gireyim mi camiye?
Girelim. Ben burayı kırdım zaten.
Zenginliğe bak, demir atmışlar yere. Vay, hem sizin marketiniz de var.
Evet, burası market olarak açtım. Her şey bayağı stoklamıştım da hepsi bitti maalesef. Şu an market boş. Kullanmıyoruz. Bak burada senin kafan da var.
Yani gelip alamıyorlar mı şu an?
Şu an
Benim kafamı ne kadar satıyorsun? Ben geçen herkese soruyorum. Ya ben 100 dolar mı ha?
yani zaten
Ben 100 dolarlık mı insan mı ya?
yani bedava,
Yani flash yani 120'de ben 100 dolar mı? Yazıklar olsun. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Kapattım.
evet.
Şakaydı. <laughs> Devam. Gel üst kata çıkalım. Şaka yapıyorum gençler arkadaşlar. Bedavayı da verebilirdin yani. Allah'ım yana.
Zaten bedavaya dağıtıyorlar. Ben de bir para koydum yani.
Ha, sen de üstünden para kazanacaksın ha. Seni gidi seni yakaladım. Neyse. Burada ne yapılıyor?
Burada bir rank sistemi vardı. Yani şöyle mesela para veriyorsunuz.
Hı hı.
Belli süreler içinde insanlara, yani mesela burada ne diyor? 64 lapis diyor, bir haftada bir kere 64 lapis veriyorduk. İsim alıyorduk da. Şuraya da alanların ismini falan yazıyorduk. Sonra ben de bundan vazgeçtim. Bunu da adı ortağım yaptı. Batmaya başladık.
<laughs> İflas.
Hesap yaptım yani zarardayız baya. Ben de iptal ettirdim.
Ha. O güzel bir etkinlik olmuş. Burası böyle ha.
Evet.
Böyle bakalım. Aynen bu şekilde arkadaşlar. İlginç olmuş. Camiyi market gibi yapmışlar.
Kermes ya.
Kermes. Yani kermes demek daha mantıklı yani bizim şeyimize göre. Burada şu ne? Görünümü çok güzel. Ev mi?
Evet, burada bir modern bir ev yaptık da içini daha döşeyemedim ben bunun.
O zaman girmeyelim. Böyle dışına bakalım. Zaten içi boştu.
Dış zaten dışı güzel yani.
Evet, bayağı güzel olmuş. Gerçekten modern. Burada bir sandık yapmışsınız.
Evet, bunu da bu videolarının bir tanesinden görmüştüm.
Ha.
Evet, ben bunu diyecektim. Birisinin marketi mi ne böyleydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, bunu ben şeyden gördüm. Mert'le video çekmiştin yani. Burada aynen Mert'in adasında gördüm ben bunu.
Mert TR.
Sonra onun adasına gidip baktım yaparak. <laughs> Çaldım bayağı.
<laughs> Ya olsun ama herkes birbirinden esinleniyor işte. Çünkü İçerik bulmak gerek.
Yani
Güzelmiş. Şu şeyler de güzel böyle.
şu yani onları da dekoratif olsun diye yaptım.
Yol çok güzel.
Evet. Şöyle geçelim istersen. Burada bir ahır var.
Ya ahır. Bu ahır YouTube'da var. Ben içerik ararken görmüştüm. Yani bu genelde ahırları kil bloğundan yapıyorlar. Hani kırmızı kilden yapıyorlar. Aynı tarz görmüştüm. Ahırınız da güzelmiş yalnız. Biz de Skyblock'ta ahır yapacaktık. Ama biz böyle hayvanları salacaktık.
Bize sağlık işte, köpek burası köpek ahırı yani. İnek koymadık.
Ha, barınak gibi.
Barınak gibi köpeklerle dolu işte, kurtlarla.
<laughs> Şimdi onların hepsini şey yaptınız.
Evet.
Saldınız.
Evet. Şöyle şuradan devam edelim.
Edelim.
Burada bir tane piramit var. Bunu da dün yaptım.
Aynen.
Daha içini falan dekore ettim ama istersen gel bak bir.
Bakalım. Mısır piramidi.
Böyle aşağı kata iniyor.
En altında madenlerim ne saklardı Mısırlılar. Sonra ne?
Yani buraya chest yapıp içine diamond düşecektik.
<laughs> Siz de gizem yaratacaksınız.
Ama para yok işte yani. Bitti, hepsini harcadık.
Ha.
Şu eteyim ya.
Şöyle. Aşağı inelim mi?
İnelim şuradan ya yavaş yavaş.
Bu kat bu kadardı değil mi?
Yani evet.
Şöyle göstereyim gençler. Bir kez daha böyle uçayım. Caminin minareleri mi şunlar?
Evet, bunlar minare.
İlginç olmuş.
Biraz değişik yaptım. Modern bir cami yapmaya çalıştım yani.
Anladım. Şimdi şeye mi gidelim? Aşağı iniyorum. Şuradan iniyorum.
Aynen aşağı inelim. Oradan atla sen direkt.
Ha, şöyle. Burada kaktüs farmı var. Paranın kaynağı değil mi kaktüs?
Yok ya, paranın kaynağı köylü şu an.
Köylü mü? Köylü mü satıyorsun?
Köylü kasıp satıyorum aynen.
Ha, anladım.
Burada bir zombi pigman farmı.
Çok güzel bu olmuş ya. Bizimki çok güzel olmadı.
İşte bunda bir sorun var. Sizinki gibi yapmam gerekiyordu. Yani bayağı yukarıda olduğu için adada gezerken çalışmıyor.
Hadi spawnerlar da boşa gitmesin diye.
Gece de buraya bırakıyorum böyle.
Ha, AFK farm. Bunu geçen yıl herkesten görmüştüm. Böyle bırakıyor millet. Hop. Niye? Gençler bu şey. Şimdi Skyblock'a yeni başlayanlarınız vardır. Kanala yeni abone olanlarınız vardır. Mobil uygulamamı indirmediyseniz oradan indirip izleyebilirsiniz o bölümleri. Böyle yapıyor. Server onu AFK sanmıyor. Sürekli hareket halinde sanıyor. Öyle olunca da zombi pigmenler de çalışıyor. Altınlar düşüyor. Üretiyor onlar da. Güzel.
Yalnız bunun üstünü açık bırakmayın çünkü hani bayağı fail olursunuz. Bir okçu şuradan siz iskelet vuruyor.
Ha, bak orada
Daha ilk dakikadan ölüyorsunuz. Sonra sabah kalkınca hiçbir şey yok.
boşu boşuna da onu da deyin. Güzel taktik.
Aynen.
Burada villager bu harika gözükmüş bak. Bunu bayağı beğendim. Dur şunu şöyle uzaktan çekeyim. Bunu ben de yapacağım oradan. Ben köylüleri çok seviyorum.
Bunun kafasından giriliyor böyle içeri.
Valla. Bu.
İçeriden böyle takas falan.
Ha, bunda amacı şey değil mi? İpeksi dokunuş hangisi satıyorsa ondan alıyorsun.
Aynen.
En çok sevdiklerini buraya saklıyorsun.
Sonra
Yani ticaret yapmak için.
evet. Yani hem şey de oluyor. Çürük etten zümrüt veriyorlar. Zaten zombi pigman farmından bayağı geliyor.
Aynen.
Burada takas ediyoruz onları da.
Süper. Her şeyi değerlendiriyoruz diyorsun.
Yani.
Çıktım ben oradan. Burada değişik bir şey var. Yapı cami. Yine cami.
Cami gibi.
Sen camileri çok seviyorsun galiba.
Yani biraz şey olarak
Ya olabilir yani. Biz de sanat tarihi dersi görmüştük. Hem lisede gördüm hem üniversitede. Camileri böyle biz bayağı bir incelemiştik böyle. Bayağı benim de zamanında bayağı hoşuma gidiyordu. Hatta şu an yine sanat tarihi dersi görsem yine hoşuma gider. Gidi.
değişik bir cami yapmaya çalıştım burada böyle. Yani değişik.
Güzel.
Yapabildiğim kadar değişik bir şey yaptım.
Biz de yaparız belki. Burak'la zamanında yapmıştık çok eskiden. Onu da görselini bulursam gençler bu videoya koyarım. Burak'la zamanında bir server'a yapmıştık. Çok eskiden. Daha YouTube hayatımız yok yani. <laughs>
Burada bir kakao farmı var aşağıda.
Şöyle. Kakao farm en güzel farm.
Yani bu da zaten ben bu odaya ilk geldiğimde ada ortağımın sadece bu vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Sonra yaptık her şeyi yavaş yavaş.
Buralar çölde eskiden.
Yani buralar yoktu, butluktu.
Sonra burada da ruh kumu.
Burada bir buğday farmı da bunun arkasında suyla dolduramadık. Bayağı zor bir işlem.
Ha, o biraz uğraştırıyor ya. Biz de onu yapacaktık, vazgeçtik. Biz normal standart şeyden devam ediyoruz da. Ama şimdi sizin güzel zamanınız var. Hani zaman harcayabiliyorsunuz. Biz şimdi her şeyi videoda yapmak zorundayız ya. Öyle bir sıkıntımız var.
Ya o da var. Hı hı.
Yoksa şey yapmaz, sarmaz kimseye. Yani bir gün bunu yaptık, nereden yaptın olmaz. Sonra şurada koyun şeyin var.
Yani bunu da zaten sizin videodan gördüm ben. Ki siz yapmıştınız böyle iki katlı falan.
Ha ha. Son demlerine doğru bunları yapmıştık. Video içerik bulmak için.
Hı hı. Ama işe yarıyor ya, güzel bir şey.
Şurada çok da güzel gözüküyor aslında rengarenk. Şunu da gösterelim. Bu da benim hoşuma çok gitti arkadaşlar. Videodan önce adaya bakarken bu şey. Ne yapacaktınız burada? Iron Golem Farm mıydı?
Yok şey ya, Squid Farm yapacaktık.
Ha. Allah. Şuna vurun da ben ölebilirim. Ha.
Squid Farm yapacaktık. Fakat adanın neden bilmiyorum bu adada bir sorun var galiba. Çalışmıyor Squid Farm'ı. Burada çalışmıyor mu bilmiyorum yani. Belki aşağı katta üst katta çalışabilir. Buraya koydum iki tane spawner. Sonra çalışmayınca da fail olmasın yani. Boşa gitmesin diye 200K falan. Böyle bir şey çevirdim ben buna. Böyle suyla yol yaptım, aşağı düşürdüm falan.
Anladım. O evet, sorun varmış. Hatta biz onu yaptığımızda geçen sezon o zaman şey vardı bizim çağda şey ya bizim şey ya Allah Allah şimdi bir anda isim Mustafa değil de Cüneyt. Bizim Cüneyt bana demişti galiba. Abi demişti sizinki şansa çalıştı gibisinden. Onun bir şeyi varmış diye hatırlıyorum. Cüneyt'e de buradan selam söylüyorum. <laughs> Neyse. Şimdi burayı da gördük. Villager'ı da gördük. Villager'ın yanında ha bizdeki sistem. İnek eti pişirme sistem.
Aynen, bunu da sizden bakmıştım. Şöyle bir tane koyun, bir tane ne koydum.
Aynen bu.
Hem yün kasıyorum hem de et kasıyorum.
Aynen. Ve biz de sonradan öyle yapmıştık. Spawner'ımız varken. Burada ne var? Burada
Bunu göstereyim ben istersen. Şunu şuraya batayım. Şöyle kakaoyu alıyoruz buraya.
hızlı kakao büyütme şeyin mi? İçine kemik tozu koyuyorsun.
Aynen.
Bunu
Şöyle alıyoruz. Koyuyoruz.
ondan sonra şuradan
Hızlı kakao. Lazım olunca kırıyoruz şöyle.
Bir dakika.
Fırlatıcı onlara şey yapıyor değil mi? Fırlatıcı değil mi bunlar?
Aynen, bunlar fırlatıcı veya bırakıcı mı bilmiyorum ben de tam olarak.
Bırakıcı değil.
İşte veriyor kemik tozunu alttan. Hızlı kakao kasıyoruz bu şekilde.
Hı hı.
Burada bir taş kazmak için bir şey var. Bu şekilde buradan.
Ha, cobblestone generator.
Aynen. Bunu ipeksiyle kazınca direkt taş alıyoruz da şu an artık buna gerek yok yani zaten.
Taşı aynen.
Marketten alıyoruz ama öylesine yapalım dedik bunda.
Yani aciller.
Dolu gözüksün yani ada.
Aynen bu.
Burada işte bu adanın etrafını kapladığımız sarmaşıkları kasmak için buradan makasla böyle kırıyoruz.
Ha.
Uzadıkça kırıyoruz.
Alıyorsun direkt.
Burada da chest var. Chest'e gidiyorlar. Şöyle.
Süper. Burada.
Burada bir eski chest odalarımız burası yani.
Burası.
Eskiden chest eşyalarımızı buraya koyuyorduk.
Çok güzel.
Burada fırınlar falan var.
Güzel değerlendirmişsiniz arkasını.
Şunu daha yeni yaptık. Bunun içini göstereyim şöyle kırıp.
Tabii. Merak ettim.
Evet, şuraya köylü var. Bunun etrafına şey koyduğumuz zaman mesela buralara şey koyuyoruz. Spawnerları.
Hı hı.
İskelet spawner'ı kemik kasmak için. Burada köylüye gidenler aşağı düşüyor da bu biraz sorunlu olmuş galiba. Buradan aşağı düşüyorlar.
Burada.
Biz de buradan aşağıda kesiyoruz yani. Kemik kasmak için.
XP de kasıyorsun o sırada.
Aynen. Buradan aşağı atlıyorlar.
İntihar ediyorlar, şey yapıyorlar. Anladım. Ya şimdi aklıma şey geldi. <laughs> Bu adayı görünce ben de böyle bir adam olsun diye acaba bizim diğer adayı böyle geliştirsem mi? Yayınlarda devam mı etsem bizim diğer adaya? Öyle bir şey yapacağım.
Yani bence çek bayağı sarıyor ya.
Aynen ya. Tamam, yayınlarda bundan sonra Skyblock 3'teki adamı geliştireceğim. Ben de böyle ada yapacağım. Kafaya koydum, tamam. Beğendim.
Şöyle <laughs> şöyle pixel artlar var.
Çok hoşuma gitti adanız. Şu, ha onu gördüm. YouTube'u gördüm. Bayağı güzel. Minecraft evi yazmıyor ama neyse. <laughs> Burada şey mantar var. Karpuz var. Karpuz da çok güzel. Biraz zamanımız kısıtlanıyor. Burada jepler var. Biliyorsun değil mi? Oyunun şeylerinden hangisinin adı Jep'ti ya? Oyunun
Kurucusu Jep'ti galiba. İlk kuran kişi mi?
yok.
Yok yok değildi, tamam o değildi.
O şey Notch. Notch da Jep bu şeyler
Notch Notch. Ha. Yeni sahibi galiba. Öyle miydi Intel'de?
ya şey ya Twitter'da birisinin adı işte bu ekipten Jep.
Ha.
Yani onu diyeyim. Minecraft.net'e girdiğinde altta öyle gözüküyordu. Bu arada alta bir bakabilir miyiz?
Bakarız. Şurada bir tane gel istersen şu an yanıma.
Dur.
Koyunların oraya gel. Buradan bir aşağı atlama yeri var.
Ha, dropper'ınız var. Ha, şurası.
Buradan aşağı atlıyoruz.
Uhu, böyle sonra slime. Slime slime slime. Böyle dur. Hop.
Shift'e basarak inersen zaten direkt duruyor.
Dişi. Yo, bilekten öyle hoşuma gidiyor <laughs> zıplamak.
Ha. <laughs>
Bu da çok hoşuma gitti gençler. Bunu ilk kez gördüm. Yani Skyblock adalarını hiç görmemiştim. Çok mantıklı bence bu.
Yani burada tek sorun şey oluyor ya. Suyu açtığımız zaman çoğu topraklara tıkanıyor buğdayların. Bir kırayım senin için istersen şöyle.
Nasıl? Kır. Benim için kır.
Kırıyorum.
Kır aç. Merak ettim ha. Köpekler de yıkanıyor, kurtlar. Şöyle. Altta huni yok mu?
Huni yok.
Ha, kendiniz. Bence de daha mantıklı ya. Ben de sevmiyorum huni açıkçası çok. Tamam güzel oluyor da kendi toplayınca zaman da geçiyor. Sarıyor.
Yani.
Şu an ne sorun oluyor şu anda?
Mesela bak gel yukarı biraz. Şuraya bana doğru gel.
Neredesin göremiyorum ki seni. Ha, gördüm şu an.
Sağ. Heh. Mesela bak böyle tıkanıyorlar buralarda. Bu yüzden de huni koymadım yani.
Ha.
Bazıları bayağı tıkanıyor.
Yoksa böyle her tarafa bir tane huni koyacaktı. Ama onda da kim
Etrafta kalıyorlar bu şekilde. Bayağı suyu açık bırakmam gerekiyor. Ben de böyle bir şey yaptım. Bunlar burada kaldı ya. Elim doluymuş. Neyse.
alır ortağın <laughs> şimdi. Burada kaktüs var.
Aynen.
Burada yerler değişik. Yerler biraz fazla göz alıyor. Benim biraz rahatsız etti mesela.
Yerler.
Yani şey sadece kuvars biraz.
Hı hı.
Ama şey güzel olmuş. Işık taşı bayağı düzenli olmuş. Bence çok güzel. Çünkü şeyden de iyi ya. Mob spamlanmıyordur şimdi burada.
Yani spamlanmıyor da yine biraz oluyor ya.
Spamlanıyor mu? O oluyor. Yani doğal, yani oyunun doğasında var olacak.
Yani
Son olarak burada kaktüs odasını görüyorum. Galiba burada saklıyorsunuz şeylerinizi.
evet. Bu en son bir tane sell komutu aldım.
Kaktüsü.
Shell komutu.
Hı hı.
Hepsini diyorum, boşalttım buradakilerin.
Ha, otomatik satıyorsun. Bu serverda bayağı bir şey paralı satılıyor diye biliyorum.
Aynen. Yani.
Teşekkür ederim dostum. Videona adana çağırdığın için bizi.
Önemli değil. Hı hı.
Kendine çok iyi bak. Çok güzel bir adanız var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani gördüğüm en böyle build olarak iyi, böyle sistemle abartmamış adalardan bir tanesi sizdeydi. Böyle ortamda gösterelim. Böyle adanızı biraz daha geliştirince artık, ama bu saatten sonra nereye? Bu alt katı geliştirince bir daha geliriz böyle.
İnşallah.
Görürüm. Çok yeniden teşekkür ederim. Eğer arkadaşlar sen evet bir şey değildi. <laughs> Sen diyecektin de orada susturdum seni. Demiyor mu?
Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam bir şey değil.
<laughs> Şuradan biraz çıkayım, karanlık oldu çünkü gözükmüyorum. Ha, şöyle geçeyim. Gençler, sizlerin de adasına gelmemi istiyorsanız çok yakın bir zamanda bunu söyleyeceğim. Nereden başvurular yapabileceğinizi. Ama videoyu beğenmeyi, kesinlikle buna bir like patlaması bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha ne diyecektim? Neyse, hoşçakalın ve bay bay.